Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır e, sesli video çekmiyordum çünkü çok işim oluyordu. E, işte sınavlar falan derken çok az sesli video çekebildim. E, hepinize merhaba. Bu sesli videoda e, yan hesabımda fark ettim ki çok fazla tekli hesaplaşma görevi birikmiş. Ben de dedim ki niye yapmıyorum ve videosunu almıyorum. Bu arada eğer bu video on görüntülenme alırsa Surge'ü alacağız. Evet, hemen o zaman başlayalım. Evet, şimdi başladık. Büyük ihtimal e, bot gelecek çünkü yani çok düşük kupada, beş yüz kupada bir hesap zaten. Bir de e, Buzz Lightyear oynuyorum. E, yani düşük kupa bir karakter oynuyorum. Buzz Lightyear bu maçlık bir deneyeceğim. E, az bir şey kasınca bırakacağım. Daha çok kupa kasmam gerek çünkü. Bu hesap gerçekten çok düşük kupa ve bir yıldır falan bu hesap var yani. Yeni açtığım hesaplarım var. Bayağı bir hesabım birikti. Ya, yan, yakın zamanda hesap çekilişleri olacak arkadaşlar. Bunları kaçırmamak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hesaplar iki bin kupadan başlayıp on bin kupaya kadar gidecek. on bin üstü veya iki bin altı kupalar e, çekilişlere katılmayacak arkadaşlar. Tamam, hadi şimdi devam edelim oyunumuza. Evet. Herkes ölüyor çünkü botlar var yani. Şuradaki boyla bir karşı karşıya gelebiliriz. Aksesuara diyeceğim yok ama. Tamam. Kim var ki başka da? Şurada kuytu köşede bir yerde saklanıyordur bu. Abi araba Ulti yok. Adam yok ki etrafta. Botlarda sevmediğim şey bu zaten. Kişi kalınca adam hiçbir zaman ortada olmaz. Adam ortada değil, zehrirdeymiş. Aa bak, Buzz Lightyear'la da görevim varmış. O zaman devam edelim Buzz Lightyear'la. beş maç kazanır bırakırım Buzz Lightyear'la artık. Evet, yine bot. Yine. Hemen şu koltuğa doğru yöneleceğim. Öldürelim onu hızlıca. Amacımız bu videoda e, <laughs> konuşamıyorum ya. Robot bize doğru gelecek. Orasını ben de anladım. Hiç al.
Vallahi bu robota karşı yenilmek hiç istemiyorum şu an. Şöyle başka bir bota bıraksam kesemez de. Barley var orada. Bir şey var. Şunu keseyim. Dur. Seni kesmem ama keser. Yok. Evet. Şimdi diğer adam nerede? Bir de onu... Bir dakika. Bak buraya kadar geldim. Hala bizi takip ediyor. Şöyle bir tane de aha, adamı buldum. Umut. O zaman biraz hızlanalım. Evet arkadaşlar, bu maçla beraber beş savaş kazan maçlarını bitirdim. Ve geriye bir düşman yok etmem gerek. Ve üç maç daha kazanmam gerek. O zaman hemen maçımıza gidelim.
Batteries are fully charged and ready to go.
Evet. Bir kişi öldürmem gerekiyordu. Tamam, bitti. Şimdi full savaş kazanmayı oynamalıyız. Zaten kendi kendilerine ölüyorlar. Bir de burada bıraksam, toyda isem yani birinci olur çıkarım. <laughs> Aha. Oha. Mehmet ne yaptı Mehmet? Mehmet orada adamlar var. Bak o şey iyi bir, o gerçek bir oyuncuydu galiba.
Mission accomplished.
Çak çak. Oh. Bu arada robotlu bir şey de bu maça hiç robot çıkmadı. Şaşırdım, hep çıkar da bana gelirdi. Tamam, Spike nerede? Hayza. Bot değildi bu arada. Yıldız gücü var çünkü. Evet. Düşman yok et maçı da bitti. Hadi bakalım. Şimdi bir savaş kazanmam lazım. O bin X P'lik bir görevdi galiba, yanlış görmediysem. Evet, yine botlar. Kımır Kışı, Kur'an, Emir. Bayağı insan var yani.
Basitti dostum. Hemen şunu da alalım. Ve ilerlemeye devam edelim.
I'd call that a success.
Aha bak. Gerçek oyuncular var çünkü hiçbir şey sprey basmıyor. Robot oraya gitti. Orada adam var. Orada adam var. Orada adam var. Bir dakika, orada bir adam var. Orada var. Aha, iki kişi. Tamam.
Mission accomplished.
Çıkamazdım ben orada. İkisi de yukarıda. Şunları alıp gideceğim.
Thank you.
Hala bana geliyor.
Please hold the
Oradan çıkamayacak. Ben buradayım. <laughs> O zaman arkadaşlar hızlıca son maça geçelim isterseniz. Arkadaşlar şu anda son maçtayım. Bizdeki beni kovalıyor ve gerçekten gerçek bir oyuncu yani söyleyeyim. Şimdi hemen çok kötü aksesuar basıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Heh, güzel.
To infinity and beyond.
Oh. Hop hop. Beni ona bulaştırma. Şimdi nerede o Jackie? Ne oldu lan? Maçın başında bana hava yapıyordun. Aa, gel gel. Neyse robota da iki tıkla keserim ki. Bakayım. Bir, iki, üç. Dur ya direkt şu Primo'yu keseyim daha rahat olur.
I'd call that a success.
Aha kestim. Evet. Şimdi çıkıyoruz. Çıktım. Ender.
Super rare.
Süper Ender. Şimdi destansı çıkar kesin. Ender. Evet. sekiz bin altı yüz X P puanı. Açalım.
Hop. Bu videoda Frank gelebilir. Hadi bakalım, göreceğiz Frank gelecek mi? Ender. yüz kredi. yüz efsanevi. Açtım. <gasps> Buster. İlk gizemli. Oha. Epic. Buradan da şeyinin pini çıktı. Evet arkadaşlar, bu videoda da Buster'ı açtık. Yine çok güzel şeyler oldu. O zaman hepinize görüşmek üzere ve bay bay.